Öncelikle neden boş muhabbet videosu dedim onu açıklayayım. Tabii ki bilgi kirliliği mevcut ama doğru bilgiye ulaşmak elimizde. Arkadaşlar merhabalar, Akvaryum Doktoru Hobi kanalına hoş geldiniz. Hobi kanalıma abone olursanız, videoları beğenirseniz ve yorum yaparsanız çok sevinirim. O zaman ben kaçar, güle güle. Bu video boş muhabbet videosu olacak. Öncelikle neden boş muhabbet videosu dedim onu açıklayayım. Çünkü söyleyeceklerim genellikle kulak arkası edildiği için boş muhabbet diyorum. Bazılarına boş muhabbet gelebiliyor. Tabii ki söyleyeceklerim kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Hobi konusunda bildiklerimi bilimsel veriler ışığında ve tecrübeler ışığında sizlere aktarmaya çalışıyorum. Elimizin altında internet gibi bir olanak var. Gerek basılı yayınlardan gerekse internetten akvaryum veya teraryum hobisiyle ilgili çeşitli bilgilere ulaşmak son derece kolay. Tabii ki bilgi kirliliği mevcut ama doğru bilgiye ulaşmak elimizde. Bazı canımı sıkan hususlar mevcut. Bu hususları sizlerle paylaşmak istiyorum. YouTube'da pek çok hobi ile ilgili video var. Herkes istediği konuda video çekebilir. Bu konuda söyleyeceğim kesinlikle bir şey yok.
Arkadaşlar evde ben ne dersem o olur. O kadar.
Duydun mu Hakkı hocam kaşmir kazakmış. Aha bizi çekiyor.
Ya sallıyor.
Ancak bu türler oyuncak değil. Bizim deneme sahamız değil. Bu canlıların bakım sorumluluğu bizlere ait. Videoda diyor ki Malawi Ciklet Akvaryumunda vatoz vardı. Malawi Cikletler vatozu öldürdü. Şimdi Pet Shop'a gidiyoruz. Salyangoz alacağız. Yosun problemini bu şekilde hallediyorum gibi bir video. Yosun probleminin çeşitli çözüm yöntemleri mevcut. Video çok uzamasın diye bu konulara çok girmeyeceğim. Şimdi siz özellikle küçük vatoz koyduğunuzda Malawi cikletler vatozu parçalayacaktır. Özellikle vatozun gözü yumuşak olduğu için vatozun göz bölgesine saldıracaklardır. Vatoz öldü, bundan ders almadın. Salyangoz eklediğinde cikletler rahat durmayacak, salyangozları da parçalayacaktır. Şimdi ben salyangoz ekledim bir şey olmadı gibi bir savunma olabilir. Bugün parçalamayacaklardır ama yarın ya da öbürsü gün zarar vermeyeceğinin bir garantisi yok. Bir de bu hassas konularda video çekip prim kasmaya hiç gerek yok. Karşılaştığım ikinci videoda şu şekilde, hakikaten şaka gibi. Birazdan siz de bana hak vereceksiniz diye düşünüyorum. Arkadaş diyor ki iki tane erkek betayı Fanusa koydum. İki erkek beta birbirini parçaladı. Demek ki iki tane erkek beta fanusa konulmuyormuş. Şimdi senin yaptığın birinci hata, fanusta balık bakılmaz. İkincisi, iki tane erkek beta aynı yere konulmaz. Hiç mi araştırmadın? Bu arkadaşa bunu söylesen ben bilmiyordum diyebilir. Akıl tutulması yaşayan bu arkadaş gibiler yüzünden bu hobi istenen seviyeye maalesef gelemiyor. Hobi konusunda bilgisi olmayan arkadaşlar bu tür videoları izlediklerinde yanlış yönlendirilecekler. Sonra balıkları ölecek. Ah benim balıklarım öldü, ben bu işi beceremiyorum diye hobiden soğuyacak. Belki de hobi konusunda bayağı ilerleme kaydedecek. Bu arkadaşlar bir ihtimal hobiye bir daha başlamayacaklar. Bakın tekrar söylüyorum. Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp diye bir atasözümüz var. Araştırarak doğru bilgiye erişebilirsiniz. Bazı arkadaşlar da şu şekil bir bahaneye başvurabilir. Benim vaktim yoktu, araştıramadım. Bahaneler çok. En azından yarım saat vaktinizi harcasanız bile internette doğru bilgiye ulaşabilirsiniz. YouTube'da kendini ispatlamış, hobi konusunda uzman kanallar mevcut. Ben kendimi övmek için söylemiyorum. Benim hobi kanalımdaki videoları izlemek zorunda değilsiniz. Keyfiniz bilir. Bu konuda bir şey diyemem. Ben de YouTube'daki hobi kanalları sayesinde pek çok bilgi öğrendim. Akvaryum hobisiyle ilgili kitapları okudum, makaleler okudum. Bu bilgileri kafamda harmanlayıp sizlere sunmaya çalışıyorum. Umarım faydalı oluyordur. Bir de canlı yayınlarda trollerden bahsedeceğim. Gerçi daha önceki boş muhabbette bu trollerden biraz da olsa bahsetmiştim. Trollük yaparak bir yere varmaya çalışan kişiler var. İlk dikey canlı yayınlarda çok vardı. Sonraki canlı yayınlarda sayıları azaldı. Aslına bakarsanız trollerden bahsedip onların ekmeğine yağ sürmek istemiyorum. Klavyenin karşısına geçince klavye kahramanı kesilirler. Geçen bir canlı yayında sırf beni gömmek için eleştiri kılıfı altında çamur atmaya çalışan oldu. Bu şekilde yorum yapmaya çalışarak bir yere varamazlar. Sen benim akvaryumlardan daha güzel bir akvaryum dizayn et, tebrik ederim. Bazı kıskananlar da olabiliyor. Sözü meclisten dışarı çekemeyenler de var.
Bizi çekemeyen anten taksın hocam.
Kıskanacağın kadar sen de hobi adına bir şeyler yap. Bu can dostlarımızı elinden geldiğince en iyi şartlarda bak. Saygı duyuyorum. Kesinlikle takdir ederim. Ne yazık ki bu tür yorumlar yaparak prim kasmaya çalışanlar oluyor. Bu aralar çok dikey canlı yayın açtım. Abone sayım artsın diye yaptım.
Bu hobiyi kesinlikle keyif için yapıyorum. Maddi bir beklentim yok. Yatay canlı yayın açtığım zaman 5 ya da 10 kişi geliyor. Dikey canlı yayınlarda short akışında gösterildiği için daha çok kişi görüyor. Ben de maksimum 250 kişi oldu. Tabi bu katılanların hepsi hobi ile ilgilenen değil. Abone olmak isteyen kendi bilir. İlla da abonem artsın diye bir düşüncem yok. Ancak abone sayım artınca videoları beğenme ve yorum yapma ihtimali daha çok oluyor. Bu şekilde benim de hobi ile ilgili daha çok video çekesim, short video yapasım ve canlı yayın yapasım geliyor. Moderatörlere de çok iş düştü. Sağ olsunlar trolleri engellemekten yoruldular. Hazır yeri gelmişken bu videoda moderatörlere de teşekkür ediyorum. Şimdi bazı arkadaşlar dedi çok dikey canlı yayın açıyorsun. Haklısınız. Belli bir günde de yatay canlı yayın açacağım. Yatay canlı yayında hobi ile ilgilenen arkadaşlar daha çok geliyor ve hobi ile ilgili muhabbet daha çok oluyor. Yani troll gelme ihtimali azalıyor diyebilirim. Artık eskisi gibi yatay canlı yayınlara döneceğim. Yatay canlı yayınların yeri bende ayrıdır. Şu ana kadar hep olumsuz durumlardan bahsettim. Olumlu bir durumdan daha sizlere bahsetmek istiyorum. Bir arkadaşıma da bu hobiyi bulaştırdım.
Hocam bulaştırmayaydın iyiydi be.
80 santimetrelik bir akvaryum aldı. Basit bitkili akvaryum ve karışık canlı doğuran bakmak istediğini söyledi. Kendisiyle birlikte tanıdık bir pet shop'a gittik. Bence akvaryum kurulumları heyecanlı oluyor. Arkadaşın da maşallah 5 yaşında bir kızı var. O da çok heyecanlı. Tabii önce suyu oturacak. Ondan sonra biyolojik döngü oluşturduktan sonra canlı doğuran ve vatoz balıklarını ekleyeceğiz. Ben de kendisine yardımcı oluyorum. Tabii kesinlikle hobiyi bilen biriyle birlikte pet shop'a gitmek daha iyi. Tabii pet shop'taki eleman da bu konuda bilinçli. Maddi bir beklentim yok. Kesinlikle pet shop'a gitmek benim için bir keyif. Yardımcı olmak ayrı bir keyif. Aslında kafamda şöyle bir düşünce vardı. Bu kurulumun videosunu çekmek istiyordum. Ancak vakit olmadığı için akvaryum kurulum videosu çekemedim. Arkadaştan fotoğraf göndermesini istedim. Bana fotoğraf geldiğinde bir sonraki videolarda akvaryum kurulumu ile ilgili fotoğrafları paylaşacağım. Bu sayede yeni akvaryum kurulumu yapmak isteyen kişiler için de bir fikir oluşur diye düşünüyorum. YouTube'da Akvaryum Doktoru Hobi kanalını kuralı 3 sene oldu. Kanalda 1000'den fazla shorts videosu, yatay video, canlı yayın mevcut. Eğer hobi konusunda bir farkındalık oluşturabildiysem ne mutlu bana. Beğenirsiniz veya beğenmezsiniz, bir şey diyemem. Eleştiriye kapım her zaman açıktır. Eleştiri insanı geliştirir. Bunu her seferinde söylüyorum. Muhakkak hatalarım veya eksikliklerim vardır. Ancak bazen öyle yorumlar geliyor ki ben bu yorumları hak etmediğimi düşünüyorum. Birisi takke düştü, kel göründü demiş. En azından benim gösterecek bir yüzüm var.
Ben kimsenin arkasından konuşmam. Söyleyeceğim bir şey varsa direkt yüzüne söylerim. Klavye kahramanlığı yapmam. Kendine veya ailene ayıracağın zamanı bu hobi için harcıyorsun. 7/24 gelen sorulara cevap vermeye çalışıyorsun. Hiçbir beklentin olmadan, hiçbir menfaatin olmadan elinden geldiğince insanlara yardımcı olmaya çalışıyorsun. Teşekkür alacağımız yere bu tür farklı yorumlar alabiliyoruz. İstesem hiç bu hobi ile ilgili video çekmem veya sadece shorts video çekerim. Geri kalan zamanda da keyfime bakarım. Ancak ben hobi adına sizlere bir şeyler anlatabiliyorsam ne mutlu. Bakın bunu tekrar vurgulayarak söylüyorum. Aslında ben bir şeyler anlatırken aynı zamanda da yeni şeyler öğreniyorum. Çünkü konu ile ilgili gerek basılı kaynaklardan gerekse bilimsel makalelerden yardım alıyorum. Aklın ve mantığın ışığında bu hobide bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Belki sizlere biraz serzenişte bulundum ama aslında bu hobiyle ilgili video çekerken veya canlı yayın yaparken ben de keyif alıyorum. Hakikaten bu kanal benim için faydalı bir uğraş alanı oldu. Akvaryum Doktoru kanalı sayesinde de yeni dostlarla tanıştım. Hobi konusunda yeni dostlarım da oldu. Ben bunu bir kazanım olarak düşünüyorum. Maddi bir beklentim yok. Bu hobiyi ticaret amacıyla kesinlikle yapmıyorum. Amacım hobi ile ilgili bilgi paylaşımında bulunmak. Arkadaşlar bonus bölüme hoş geldiniz.
Ne oluyor la? Kaçın, ortalığı kasıp kavuracak.
Boş muhabbet videolarının devam etmesini istiyorsanız yorumlar kısmına lütfen yorumlarınızı yapmayı unutmayın.
Fanusta balık beslemeyin.
Arkadaşlar çok yakında diş doktoru ile yapmış olduğumuz hobi konusunda muhabbet Akvaryum Doktoru kanalında yayınlanacaktır. Şimdilik benden bu kadar. Hobi kanalıma abone olursanız, videoları beğenirseniz ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Balıklarınıza ve canlarınıza iyi bakın. Sağlıklı ve keyifli hobiler diliyorum. Hoşça kalın.